Kardeşler, Allah kulunu imtihan ettiğinde kul hemen Allah'ın kendisini sevmediğini düşünür. Allah'ın kendisine kırgın olduğunu düşünür. Allah'ın kendisine ceza vermek istediğini düşünür. Oysa bu doğru değildir diyor İbn Kayyım. Allah kulunu helak etmek için imtihan etmez. Yani ben şu kulumu bir imtihan edeyim de bir helak olsun, yok olsun. Başaramasın imtihanı, cehenneme gitsin. Bunun için imtihan etmez Allah. Allah kulunu bir takım sebeplere binaen imtihan eder. Bir, seni kendisine döndürmek için imtihan eder. Yani insan aslında anlasa gerçekten bazı başına gelen musibetler rahmettir ya. İmtihanın içinde aslında hediye vardır anlayana. Allah bazen bunun için imtihan eder. Bazen azgınlaşmışsındır, seni kendine getirmek için imtihan eder. Bir musibet verir, kendine gelirsin. Bazen de Allah Azze ve Celle senin cennette dereceni yükseltmek için imtihan eder. Peygamberlerin imtihanı böyle. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, her zaman söylüyorum, hayatında 6 tane çocuğunu kendi eliyle toprağa vermiş. Bir babanın ciğeri dayanır mı ya? Hadi bir çocuğa dayanır, iki çocuğa dayanır. 6 tane çocuğunu kendi eliyle toprağa vermek ne kadar acı bir şey. Şimdi bu acıyı Allah niye tattırdı Resulullah'a? Cennette makamı Mahmud'a ulaşsın diye. Firdevs'in en güzel yerine gitsin diye. Hazreti İbrahim'i niye attı ateşe? Nuh Aleyhisselam'ı niye 950 yıl yalvar yakar dua ettirdi? Cennetin en güzel yerlerini vermek için. Niye Firavun gibi bir azgını, bir despotu Musa Aleyhisselam'a musallat etti? En sevdiği kullardan birisiydi Musa Aleyhisselam. Yani sevmediği için mi yaptı bunu? Hayır. Cennetteki derecesini yükseltmek, ona olan rahmetini göstermek için. O nedenle imtihanın gayesini anlayın. Allah sizi bir şeyle deniyorsa, vererek veya alarak fark etmez. Kardeşim, Allah seni kendisine döndürmek istiyor. Ya eksiklerini gidermek için ya da eğer düzgün bir kulsan daha güzel bir kul olman için. Bu gayeyle seni deniyor. Bunu anlasana. Bakın ayet-i kerimelerde bunu Allah Azze ve Celle çok güzel anlatmış bize. Buyuruyor ki: وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذ۪ينَ مِنْ قَبْلِهِمْ. Biz kendilerinden öncekileri de imtihan ettik. فَلَيَعْلَمَنَّ اللّٰهُ الَّذ۪ينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِب۪ينَ. Allah sadıkları da kazipleri de muhakkak bu imtihanlarla ne yapacaktır? Bilecektir. Bunun için imtihan etmiştir. Demek ki bakın, imtihanın bir gayesi de senin içindeki sadakatin açığa çıkarılmasıdır. Ben ne bileyim sen kaliteli bir kul musun? Ya da Allah korusun ne bileyim sen yalancı mısın? İki yüzlü müsün? Münafık mısın? Vallahi bunlar açığa çıkarılsın diye imtihanlar olur. O nedenle başınıza bir imtihan geldiğinde üzülmeyin. Ya senin kaliteni Allah ortaya çıkartmak için imtihan ediyor ya da etrafınızdaki sahtekarları ortaya çıkartmak için. Kötü bir şey mi yaptı Allah?
Altını saf haliyle elde edebilmen için ne yaparsın? 1500-1600 derece ateşe sunarsın. Şimdi altını sevmediğin için mi o ateşe veriyorsun onu? Hayır. Altını çok sevdiğin için o ateşi ona veriyorsun. 1500 dereceyi görmeden altın saf haliyle ortaya çıkmıyor. Demek ki imtihan, yani bu şekilde sıkıntıya sokmak sadece nefret ettiği için olmaz yani. Sevildiği için de olur, özünü ortaya çıkartmak için de olur.